Başka aldı mı? Ha?
Yo. Hadi sen diz bakalım, dizebiliyor musun?
Anne dün yaptı. Dün vardı ama bir tane daha vardı gördüm ben.
Onlardır herhalde. Bu kadar tektir herhalde Muhammed.
Herhalde sen kaldırdın.
Yo, ben hiçbir şey kaldırmadım.
Herhalde biraz kaldırmışsın.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Hadi diz bakalım, ne kadar dizebilecek misin? Ne kadar yüksek yapabilecek misin? Yapabileceksin.
Bunları bozayım mı? Yeniden yapayım.
Tamam, öyle yap.
Heh, o yerler hazır bakayım. Araba da gerek bize.
Evet, arabada gerek. Bak kamyonun da orada. Evet, kepçen de orada.
Anne bunun şeyleri nerede? Ha?
Nerede bilmiyorum ki.
Ama bir tane gördüm ben.
Oyuncakların içindedir.
Ben bir tane gördüm burada. Bir tane şuralarda gördüm.
Gördün mü?
He.
Bir şey olmaz, biz sonra benle sen ararız onu.
Ya. Bu hazır.
Sonra ararız anne.
Bunlar hazır. Bu hazır. Başka? Bu hazır. Sonra bu hazır. Sonra bu hazır. Sonra bu hazır.
Tamam.
Hepsi hazır. Bak. Dur dizeyim. Dizeyim şunları. Dizeyim şunları. Dizeyim dolu, dolu olmasın. Onları evi yıkayacağım diye dizdim.
Tamam.
Evi yıkayacağım diye.
Tamam.
Al bu da senin.
Ver.
Sen de biraz oynasana.
Ben bunu bu oyuncağı çok seviyorum. Böyle turuncu gagasıyla.
Ne? Başka ne yaptım? Aslında biraz kırık ama. Burası biraz kırık.
Evet. Kim kırdı?
Ben. Al yakala. Al.
Ver bana. O para. Uuu. Motosiklet de varmış burada. Baksana ne kadar değişik bir motosiklet.
Ama önünü biraz kırmışım.
<laughs> Sen tüm oyuncaklarını kırıyorsun valla Muhammed.
Anne bak. Bunu kim aldı?
Ben aldım.
Yok, baba aldı.
Benle babam birlikte aldık.
Yok, işteyken geldi. İşteyken aldı.
Nasıl işteyken?
Bak burada ben.
Evet. Baba işten geldi. Sonra senle baba gittiniz. Markette vardı değil mi bu? Gittiniz bu oyuncağı marketten aldınız.
Anne ben gelmedim ki, Baba işteyken getirdi bana.
Bu oyuncak. E ben dedim al çünkü.
Peki büyük bisikleti kim aldı?
Onu ben aldım.
Yok, hep birlikte. Baba aldı, sen aldın, ben de aldım.
Baba işteydi, biz köydeydik.
Hayır, kimin köyünde?
Babanın köyünde.
Şükran köyünde dersen öyle
Sonra sana bisikleti köye getirdik.
Bisikleti nereden aldın?
Diyarbakır'dan aldık, köye getirdik. Süpermen.
Ben öyle küçüktüm.
Süpermen. Evet. Huu, Süpermen.
Aa, şunlar oyna, şunlar oyna. Oyna. Hadi gel sen de oyna. Sana gel benimle oyna.
Tamam.